Oğlum bu kapanmıyor lan bu. Oo, hepten bozuldu ha. Hepten bozuldu bu bak. Kesin o da vurdu ha. Hayır sakın. Benden uzak durun oğlum. Şşt! Haris! Bunlar böyle bir şey yapayım, bir kediye gitsinler. Hadi oğlum kedi. Hadi. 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 Ama Pars'a bak, arabaya işemeden gitmiyor şerefsiz. İşte hadi. Hadi gidin. Anladılar, bu bir yere gidiyor. Oğlum gel, gel buraya. Pars buraya gel. Pars sen buraya gel. Gel buraya. Pars buraya gel. Pars buraya gel. Arabaya işemeyin oğlum, gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Fatih'e sürpriz yapacağız. Fatih, bugün Fatih'in doğum günü. Yani normalde böyle doğum günlerinde falan işte hediye alma, böyle özel günlerde bir hediye mediye alma şeyim yoktur benim ama denk geldi. Fatih'in çok istediği bir şey vardı aslında. Biraz pahalıydı. O da zaten benim almayacağımı biliyordu. Tabii ben aldım. Bayağı bir zamandır istediği bir şey, tabii bana söylemiyor ama işte annesine falan söylüyordu. Ben de denk geldi bir gün işte öyle bir pozisyona girdik işte Emircan falan böyle ailece bir mağazaya girdik. Bir yere gittik böyle. Öyle bir anda ödeme yaparken kendimi buldum. Neyse, çocuğumuz istemiş ama işte doğum gününe de denk geldi arkadaşlar. Özellikle doğum günü diye almadım. Zaten ihtiyacı olan şeyleri alıyoruz çocuğumuza. Bazen bu videoyu zaten Fatih'in kanalında yayınlanacak. Ama şu an Fatih hiç öyle bir şey beklemiyor. Emircan da işte bir hediye aldı ona. İşte annesi aldılar. Hediyeler, başka hediyeler de aldılar. Şimdi Fatih'in böyle bir şeyden haberi yok. Şimdi biz bugün daha önceden zaten planlamıştık, Emircanlara gideceğiz. Orada Fatih'in haberi olmadan Fatih'e bunları vereceğiz. Bakalım haberi olmadan çekim yapılabilirse güzel olur. Şu an Fatih'in beklediği şey tavuk ya da et yiyeceğiz. <laughs> Doğum gününde. Ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim size, yani Doğum gününe özel bence kimseye yani hediye alınmasa daha iyi olur. Çünkü insanlar beklentiye giriyor. Aa, doğum günüm acaba bir şey alınacak mı, bir şey olacak. Ya bu hediye içinden gelen bir şeydir. Bunun için özel bir günün olmaması gerekir. Çünkü işte çocuklar da ben anlıyorum yani böyle bir beklentiye girmesinler diye ben öyle bir şey hiç yapmıyorum. Ama normal zamanlarda hediyeleşmek güzel tabii. Çocukları sevindirmek, aileyi sevindirmek güzel ama böyle özel günlerde yok sevgililer günüymüş, yok doğum günüymüş, yok anneler. Bu günler, tamam mı? İnanın ticaretin yürütüldüğü günler. Ticaret bu günlerde hızlanıyor. Ben de 15 sene esnaflık yaptım. Sakın böyle günlerde hediye almak için kendinizi zorlamayın. İlla hediye alacağım diye kendinizi zorlamayın. Bunun için de alıştırma. Yani bu insanlar buna alıştığı zaman bir şeyler bekliyor. Buna dikkat edin. Bana sorarsanız öyle. Benim düşüncem öyle arkadaşlar. Şimdi köpekleri içeri koyup devam edeceğiz. Hadi gel. Hadi gel bakayım. Hadi gel. Herkes gelsin hadi. Hadi. Hadi gel. Hadi bak. Hadi herkes içeri. Bakalım 2, 4, 5, 6. Hadi bakayım. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Nerede? Kim? Kucu kucu hadi. Venüs. Hadi bak. Onlar yok. Venüs'te şey yok. Hadi küçük. Aa, pis, pis. Hadi bak. Ha, geliyor, benim geliyor. Hadi geliyor. Ulan oğlum. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi küçük. Hadi içeri. Hadi gel. Hadi bak. Hadi içeri. Hadi sen de içeri. Sen de içeri. Hadi. Hadi sen de içeri. Aferin. Ya Allah. Hop. Hop. Bak. Oğlum. Gördün mü? Sen var ya sen. Sen var ya sen. Sen ne yaramazsın sen ha? Bak şimdi gebertirim bak. Anayla. Kiti. O kitiye bir bak da. Onu ben şuraya koyacağım. Sen eski olan sana ceza. Denize niye saldırıyorsun lan kızım? Al bunu. Eski al bunu. Al bu sana hemen. Gidin. Ha, şimdi anan yok bakayım kimden salacaksın ha. Bir gebersin seni o Deniz dur. Şakala bak nasıl sallayayım ya. Kangal gibi ya. Böyle bir şey yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fatih'in doğum günü için pasta yapmışlar. Teşekkür ederiz pasta için. Fatih 20 yaşına girdi. Hadi İlk defa Fatih
Doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Eyvallah sağ ol abi.
beraber doğum günü kutluyoruz hadi.
Dileğini tuttun mu oğlum?
Yok abi ne dile ya.
Nereye abi?
Tam nereye gitti?
Oğlum.
Kardeşim sana hediye aldık.
Fatih sana hediye.
Ne hediyesi? Ne hediyesi?
Oğlum çocuk şaşırıyor abi, sen yapmadın mı 20 senedir bu çocuğa?
Oğlum biz böyle şeyler gördüğümüzde.
Hediye ne?
Bunu annen almıştır işte. Annen küçük aldı. Tinerci hediye sana.
Kardeşim nice senelere Fatih'im.
Eyvallah abi sağ olasın.
Oğlum benimki hangisi ya? Bu Emircan'ınki herhalde. Buyur
Hangisi? Bu
Abi
Emircan sen
benim mi?
sen de mi aldın?
Kardeşim benim beraber aldık. İnşallah beğenirsin kardeşim.
Abi çok sağ olasın ya. Sağ olasın.
Göstermeye gerek var mı oraya?
Senin mi?
<laughs> Kutudan büyük çıktı.
Oo, çok güzel.
Büyük evet.
Kardeşim nice senelere.
Eyvallah sağ olasın.
Bunlar senin için değer değil ama sen bizim için daha değerlisin yani.
Ben de Emircan ayakkabı aldığı için ben onu vermekten vazgeçtim.
Sen ne aldın baba?
<laughs> Şimdi bir saniye. Onu mu tercih ediyorum, bunu mu? Hangi kutu?
Onu açma, onu açma. Dur, o mu bu mu?
Ben onu şu an sen niye öyle bir şey aldın ki, ben onu anlamadım.
Doğru.
Ben ucuz bir şey aldım, ben buradan... Oğlum, hani dur.
Fatih. Bu mu yoksa o mu?
Bunu geri verelim o zaman dur.
<laughs>
Ya o gitti şeyi aldı, pahalı aldı.
Yok bana fark etmez, hediye hediyedir ya. Sen abi.
Hadi ya.
Vay be.
Ya bırak.
Kazandın lan. Bakalım beğenecek mi?
Buyur Fatih.
Sağ olasın baba, bu ne?
Sağ ol. Hadi güle güle Fatih.
Onu da göster.
Bunları ben bunu nasıl aldığımı anlamadım Fatih zaten, tamam mı?
<laughs> Bir anlık dalgınlığa geldi.
Boşluğa düştüm. Kendimi kasada parayı öderken gördüm. Bu kadar da pahalı olduğunu bilmiyordum gerçekten. Yani olsun.
Bir 7 sene ayakkabı yok ya.
Büyük aldın değil mi?
Bir daha sana bir 10 sene ayakkabı almam.
<laughs> 7 sene.
Büyük aldın değil mi?
Büyük 40, 43 işte.
43 mü?
Evet.
Kaç numara giyiyorsun sen?
44 olsaydı keşke.
Yok daha neler.
Ne diyorsun ya?
Sen 43 giymiyor musun oğlum?
Giy bakayım. Giy bakayım.
Giyer giyer abi, giyer ya, dur.
Belki olmaz abi.
Videodan sonra giy.
Olmazsa geri verelim, almaya gerek yok.
<laughs>
Emircan almaya.
Bu da 43 Fatih.
Parasını geri al.
Oğlum, o olur gibi ama o büyük duruyor bak.
He? O da aynı oğlum, o da aynı.
Ha? Olmaz inşallah ya.
44 olur mu Fatih? 43 giyiyorsun zaten.
Oğlum o kadar büyük ayağın var senin ya.
Tamam.
Fatih bir daha 27. yaş gününü kutlayacağız kardeşim. 7 sene hiçbir şey yok he abi?
Evet, ben bu zaten denk geldi yani. Ben böyle hayatta.
Yani bu nasıl oldu, biz yoktuk zaten kasada.
Evet. Biz de yoktuk yani.
Biraz daha açarız onları. Dur şimdi şey yapma. Diğerine ver abi hediyeyi.
Ha? Evet.
Oğlum dur giyersin, dur bekle.
Tamam, bu da annenin hediyesi.
Bir tane daha mı var?
Bu da eşofman. İnşallah kardeşim beğenirsin.
Teşekkür ederim annem sağ olasın.
Bunları ikisini de giyebilirsin, öyle bir eşofman aldık.
Evet.
Sağ olun.
Güle güle giy Fatih.
Kardeşim bir daha yok, tamam mı Fatih? Yok, sorun yok.
<laughs> Öyle şeyler bekleme sakın. Doğum günün oldu falan filan.
Aynen.
Yok yok öyle şeyler beklemiyorum ben.
Bu denk geldi yani.
Biliyorum.
Öyle bir şey var mıydı aklında hiç? Bana hediye almıştırlar falan diye.
Yok.
Daha önce hiç oldu mu Fatih?
He, aferin. Hiç böyle şeyler bekleme.
Olmadı.
Ben böyle şeyleri sevmiyorum.
Sen bir açıklama yap kardeşim.
Daha önce hiç böyle bir şey olmadı.
Yok oğlum, doğum günün için bir şey yap.
He.
Şu an duygularını paylaş.
Çok mutluyum.
<laughs>
Neyse 20 yaşındasın. Zaten askere gideceğim. Bunları ben giyerim.
İyi ya. Sen de.
Ben bunlar yok canım, ben böyle ayakkabı. Sen bu ayakkabıyı mı seviyordun Fatih?
Seviyorum ama.
Ben ne bileyim, ben bunlar benim çok tarzım değil yani. Bu Michael Jackson ayakkabısı gibi.
Ama bunlar güzel mi abi?
Ya onlar güzel, evet.
Bunlar da güzel.
Bunu yani sen sevdiğin için aldık.
Z kuşağı böyle abi ya.
Evet. Ne Z kuşağı. Tövbe estağfurullah ya. Tamam.
Çok güzel.
Fatih, bundan sonra kardeşim, tamam mı oğlum? Tamam mı sevgili oğlum? Bundan sonra beni kızdırma, tamam mı? Okuldan kaçma.
Tamam abi.
Bugün okuldan kaçtığın için doğum günün diye seni affediyorum.
Aferin aynen.
Evet. Bir daha okuldan kaçarsan <laughs> seni gebertirim.
Fatih pasta da elimizden geldiği kadar ağaç dallarını şeyden, meşeden aldık. <laughs> Meşeden mum yaptı Recep abi.
Ben yapmadım. <laughs> Oğlum bu harbi böyle mum ilk defa gördüm. Nereden buldunuz bunları?
Evde vardı.
Bak akmasın üstüne. Bu
Yok
Yo
Fatih buraya
yok,
yo, daha
şeyler olur.
akmaz.
akmaz, daha akmaz.
Ha.
Neyse, videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın.
Nice senelere kardeşim.
Çok teşekkür ederim tekrardan abi. Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Gel bir daha öpeyim seni.
Aslan evladım.
Daha dün bebeksin ya.
<laughs> Vay be abi.
Daha dün böyle tutuyordum bunu ya.
Kaç sene olmuş bak.
He.
Ama 17 oldu şimdi yanlış bilmesinler o var.
Görüyorsun değil mi?
20 oğlum.
<laughs>
Düz 20 de.
Düz 20 oldu. Onun şeyi yok.
Zorlanma. He. 17 mi oldu?
Ama 17'yim.
Vay be.
Daha 3 sene daha okul düşün abi.
17 sene ya. Evet.
Git gel her gün 30 lira.
Çok masraflı ya. Ben hep onları <laughs> büyüdükçe masraf artıyor.
Neyse. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Bunu